Merhaba, ben Çağatay. Bu videomuzda C A M ile ilgili e, işlemleri göreceğiz artık. Şimdi daha önceki videolarda program ayarlarını yaptık. E, orijinimizi ayarladık. Takım tanımlamalarını yaptık. E, daha sonrasında C A M ile ilgili e, işleme komutlarını ele alacağız. Ama e, öncesinde şöyle yapalım. Bir agrega tanımlama nasıl oluyor onu e, görelim beraber. Şöyle standart bir agregamızın üstüne tıklayıp edit diyorum sağ klikle. Burada bakın kütüphanem mevcut. <clears throat> Yeni bir tane eklemek istiyorsanız eğer buradan e, sağ klik yapıp yeni e, butonuna tıklamanız gerekiyor. E, ya da burada mevcut olan bir kütüphaneyi alıp değiştirebilirsiniz. İkisini de ben göstereyim size. Şöyle new butonuna bastığınız zaman yeni agrega kütüphanesi geliyor. Fakat burada e, herhangi bir tanımlama yok. Buraya add new spindle deyip yeni bir tane spindle ekleyebiliyoruz. Şöyle uzaklaştım. Çevirdiğimde de boş olarak görünüyor. Numarası bir. Konumları burada. X, Y, Z konumları. Açısı burada. E, takım tipi boş görünüyor şu an. Bunu açalım ve buradan twist drill'i seçelim. Düz bir matkap olsun. sekizlik matkabımız olsun. Yüksekliği yetmiş olsun. E, kesme boyu da kırk olsun dedik. Şöyle karşımıza matkabımız geldi. Daha sonrasında e, buradan öteleme miktarlarını girebiliriz. Korektör bir numaralı takımdır diyebiliriz buna. E, burada kesme hızları var. Onları e, değiştirebiliriz. E, şöyle buradaki ilerleme hızını yedi yapıyorum. üç nokta beş yapıyorum dalma hızını. Maksimum kesici e, derinlikte bunun kırk olabilir. Bu tanımlamalarımızı yaptık. E, aktivasyona bir yazıyorum yine. Dönme yönünü seçiyorum. Saat yönünde dönsün dedim. Siyah oldu bakın. Saat yönünün tersinde oluyorsa kırmızı oluyor. E, saat yönünde dedik. <clears throat> Şu an tanımlamamız tamam. Bir tane daha eklersek nasıl olacak? Şöyle bir karşımıza aldık. Bir tane daha ekleyelim. Add new spindle dedim. Bu arkadaş da geldi iki numaralı olarak. Ee, X'teki offset'ine bunun otuz iki diyorum. Bakın şöyle karşıma aldığım zaman çoklu delik ünitesi olduğu için otuz ikinin adımlarında gidiyor. otuz iki milim uzaklıkta bir tane daha spindle tanımlamış olduk. Buna da yine bir tane matkap ekleyelim. Ee, bu da sekizlik olsun yine.
Bu e, bilgileri ben kafama göre dolduruyorum. Siz kendi makinenize göre bu değerleri e, doldurabilirsiniz. Burada dönme yönünü saat yönü ya da saat yönünün tersine seçebiliyorum. Genelde saat yönü ve tersinde, saat yönü ve tersinde diye ilerliyor bunlar. E, buradan devam edelim. <clears throat> Corrector'e iki dedim. İlerleme miktarlarını giriyorum. kırk milim dalsın en fazla. Dalabileceği paso miktarı budur diyorum. Bu bilgileri girdik. Ee, takım numarasını burada iki olarak girdim ben ama buraya takım bilgilerini de girebilirsiniz. sekiz milimlik e, ya da tezgahın üzerinde ne yazıyorsa buraya da onun aynısını yazmanız gerekiyor ki tezgahla eşleşsin bizim kütüphanemiz. Bu tamam. Şimdi buna new agrega e, ya da ismini değiştirebiliriz sağ klik yapıp rename deyip OK diyorum. Tamam, kaydettik. Hmm. Buradaki değer boş olamaz diyor. Bir bakalım. Buradaki değerleri de giriyorum. Okey. Kaydettik. Tamam. Şimdi şöyle buraya geldi agregamız. Edit dedim. <clears throat> Şöyle bir şey yapacağım ben. Burada standart e, agregamız var. Şu şekilde tanımlı. Bunların konumlarını değiştirebiliriz isterseniz. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi burada benim agrega yönüm e, şuradan baktığınız zaman şöyle bakalım. Yeni bir tane ekleyeceğim. Bir şey göstereceğim size. otuz iki, altmış dört diyelim buna da. Tamam. altmış dörde girdik. Buradan saat yönünde dedik. Buradan yine twist drill'i seçebiliriz. Bu işlemleri yaptık. Ee, şöyle bakın burada spindle seçeneği mevcut. Bir de drilling block diye delik ünitesi mevcut. Delik ünitesini seçerseniz eğer buradan sabit veya dönen e, delik ünitesi tipini değiştirebiliyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Burada <clears throat> spindle hızını değişken veya sabit yapabiliyorsunuz yine.
Bu gibi seçenekler ve detaylar yine mevcut spindle'ımızda. Ee, bunu silmek isterseniz eğer üzerine basıp delete deyip yes dediğiniz zaman silmiş oluyorsunuz. Evet, değişikliği kabul ettik diyoruz. Şimdi buradaki agregamızı kopyalayıp çoğaltabiliriz. Şöyle üzerine tıkladığım zaman bakın burada Z eksiye doğru gidiyormuş. Aşağı yönlü bir e, delik ünitesi tipi. Bazı delik tezgahları var. Bunların e, şöyle seçenekleri oluyor. Hem alttan hem de üstten delik deldirebiliyorsunuz. E, dolayısıyla şöyle bir Z eksi için kütüphane tanımlamanız gerekiyor. Bir de Z artı için şöyle gösterecek olursam bakın alttan yukarı doğru işlem yapan delik ünitesi. Bu seçeneği de e, görün diye, aklınızda bulunsun diye burada bu şekilde gösteriyorum. Z artı yönünde de tanımlayabilirsiniz ya da hepsini değiştirebilirsiniz. Z eksi. Burada bakın konumları mevcut. İsterseniz buradaki konumlarını da değiştirebilirsiniz. otuz ikinin adımlarında gidiyor hepsi. Bunları biz eğitim esnasında e, tezgah üzerinde deneme yaparken e, biz sizlerle beraber zaten gerçekleştiriyoruz. Ama bu videodan da bakıp siz de oluşturabilirsiniz. Peki nasıl e, modifiye edebiliriz kendimize göre? Şu şekilde sağ klik copy diyoruz. Buraya geldi bakın. Copy of B P Swood. Burada rename diyelim. Önemli olan durum şu. Bu baştaki B P yazan e, kısa yol önemli. B P alt tire tezgahınızın markasını ya da e, şöyle bu şekilde bilgileri girebilirsiniz. Kopyamızı aldık. İsmini değiştirdik. Buraya tezgahın ismini yazabilirsiniz. E, ya da kontrol ünitesinin. Sonrasında yapmanız gereken değişiklikleri bunun üzerinden yapabilirsiniz. Nedir? Mesela buradaki takım otuz beşlikmiş. otuz beşlik değil, e, atıyorum yirmiliktir diyebilirsiniz. Değiştiriyorum. otuz beşlik ya da takımın tipini değiştirebilirsiniz buradan bildiğiniz üzere. Ya da buradaki verileri değiştirebilirsiniz. Şöyle ben mesela bu en sondaki takıma tıklıyorum. Bunun değerleri neymiş? X'de sıfır, Y'de sıfır, Z'de sıfır. Z eksi yönüne gidiyormuş aşağı doğru. Bunları biliyorsunuz. Şöyle buna bakalım. Bu da eksi otuz iki aşağı gitmiş. Şöyle bir değişiklik yapabiliriz. Mesela altmış yazdığımda buraya öteleyebilirim. Ama biliyorsunuz ki delik ünitesi bloğu olduğu için otuz ikinin katlarında ilerlemesi gerekiyor. Şöyle değişiklikleri yapabiliriz. sıfır ya da Y'de ötelemek isterseniz otuz iki ya da eksi otuz iki derseniz üst üste geleceklerdir. Doğru değil tabii ki. sıfır olarak kalabilir. Bu şekilde delik e, bloğumuzu oluşturabiliyoruz. Yan deliği nasıl tanımlayabiliyorsunuz? Şöyle buradan tıkladık. Bakın bu vertical, bunlar horizontal. Buna gelip vertical değil horizontal dersem bakın yan delik oluyor. X artı veya X eksi yönde değiştirebiliyorsunuz bunu. Tabii ki bu bir e, dikey delik olacak burada. Yan deliklerimiz de burada. Bu şekilde tanımlamayı gerçekleştirebilirsiniz. Agrega kütüphanemizi tanımlayabiliriz. Burada gördüğünüz üzere. Daha sonrasında bunların e, ne işe yaradığını ben anlatacağım sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.